Bildiğiniz gibi Rıza Hoca bugün Türkiye'nin önde gelen birkaç isim içerisinde bilgili, tecrübeli, karakterli, düzgün, işini iyi yapan bir hocamız. Tabii biz kendisiyle görüşürken yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte sağ olsun kendisi bizi kırmadı. Mersin'i tercih etti. Mersin'e geldi. Mersin'e geldikten sonra tabii kendisiyle birlikte oturduk, konuştuk. Bu sezonu nasıl yapacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi kendisiyle birlikte oturduk. Bunu değerlendirmesini yaptık. Tabii transferler yapılırken özellikle hocamızın bilgisi dahilinde yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte kendisiyle birlikte birebir transferlerimizi yaptık. Öyle zannediyorum ki Türkiye'nin en iyi transferini yapan hemen hemen Mersin İdman Yurdu. Biz bugüne kadar elimizde geleni yapmaya çalıştık. Bundan sonra da çalışacağız. Yeter ki siz bize güvenin. Biz sizlere güveniyoruz. Başta tabii ki Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanım, biz geldik geleli Sayın Valim zaten bizlerle birlikte hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. Her zaman yanımızda oldu. Birebir kendisiyle sıkıntılarımızı hep kendisine anlattık. O da sağ olsun bizi dinledi. Bugüne kadar geldiğimiz gün itibariyle bizimle birlikte, sizlerle birlikte bu sahada. Bundan sonra da olacak. Biz kendisine güveniyoruz. Bizim için bir şanstır. Onun yanında tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun. Tabii ki önceki belediye başkanımız hiç bize sahip çıkmadı. Hiçbir zaman bizim yanımızda olmadı. Hep engel koydu ama bundan sonra Büyükşehir Belediye Başkanı hem sporu seven hem Mersin'i seven ve bundan sonra da öyle zannediyorum ki onlarla birlikte bu şehire çok şey katacağız. Yürekte inanıyorum. Bugün bu emeğin tabii ki hazırlaması için başta Sayın Valim olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız, Emniyet Müdürümüz, Yönetim Kurulu arkadaşlarımızla birlikte hem sizlerle bir tanışalım, hem sizlerle böyle bir ön değerlendirmesi yapalım. Bu toplantıya başta Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanım, Emniyet Müdürüm katıldığı için sizin huzurunuzda onlara teşekkür ediyorum, saygı sunuyorum.
Evet, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Emniyet Müdürümüz, değerli Mersin İdman Yurdu Kulüp Başkanımız, çok değerli kulüp yönetim kurulu üyeleri, sevgili Rıza Hocamız, takım kaptanı Servet'ten başlayarak çok değerli futbolcu kardeşlerimiz. Öncelikle bugün sizlerle birlikte sezon öncesinde bir araya gelmekten ve bu ortamı paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Yeni bir sezon öncesinde Bu yıl aramıza katılan başta Rıza Hoca olmak üzere, onunla birlikteki çalışma arkadaşlarına ve siz futbolcu kardeşlerimize ben de Mersin'e hoş geldiniz diyorum. Ve geçtiğimiz yılda hepiniz biliyorsunuz, Türkiye'nin olimpiyatlar öncesindeki en büyük organizasyonlarından biri olan Akdeniz Oyunları'nı gerçekleştiren bir kent.
Contar con ustedes señores. Y como saben ustedes, antes de Juegos Olímpicos se disputó aquí Juegos Mediterráneos en Mersin.
600 milyon Türk lirasını aşkın, o günkü rakamlarla 500 milyon dolarlık bir spor tesisi ve altyapı yatırımını yaptığımız bir şehir.
Y gastamos como 600 millones de liras para esta ciudad, para hacer este juego olímpico del Mediterráneo en Mersin.
İşte bunlardan bir tanesi de inşallah bu sene maçlarınızı oynayacağınız, biraz önce Rıza Hoca'nın da dediği gibi, herkesin de kabul ettiği gibi Türkiye'nin en güzel stadyumlarından birisi.
Y el estadio que ustedes van a jugar, este año es un estadio nuevo también, es nuevo y es uno de los estadios.
Takım başarısında Mersin İdman Yurdu forması altında başarılı bir sezon geçirmenizi diliyorum.
Les deseo mucho éxito en la liga con la camiseta de Mersin İdman y en los días
İnşallah gelecek günlerin sizlerle birlikte hepimize pozitif bir sonuçlar taşımasını, bu seneki hedeflerimizin arasında kurumsallaşma, sportif alanda alt kadroya önem verme ve özellikle bir bütün olarak Mersin İdman Yurdu değer katsayısını daha ileriye taşıma hedefini elde edeceğimize inancımı paylaşıyorum.
vamos a conseguir cosas positivas en el estadio, como un club, ser un club mejor y manejar el club de una manera más profesional y física.
Şimdiden Rıza Hoca başta olmak üzere hepinize ortaya koyacağınız emek için teşekkür ediyor.
Les deseo mucho éxito de ahora. Gracias por todo que ustedes van a hacer mejor y bienvenido.
Başarılar diliyor. Tekrar Mersin'imize hoş geldiniz.